Şeffaf plak tedavisi nedir ve hastayı nasıl bir süreç bekliyor?
Evet, şeffaf plak tedavisi bir ortodontik tedavi yöntemi. Yani biz çapraşık dişleri, yamuk dişleri, ortopedik bozukluğu olan dişleri, çeneleri şeffaf plaklarla düzeltebiliyoruz. Şeffaf plaklar eskiden biz teller takıyorduk, işte braketler takıyorduk. Teller her ay kontrol edilmesi gerekiyordu. Ortodonti uzmanının o telleri dişlere tek tek yapıştırması gerekiyordu. O tellerin arasına yiyecek artıkları birikiyordu. Onları temizlemek zor oluyordu. Dişlerde çürümelere sebep olabiliyordu. Ağrılara sebep olabiliyordu. Ve kötü bir görüntüye sebep olabiliyordu. Ama şeffaf plaklarda bunların hiçbiri yok. Artık teknolojinin getirdiği yeniliklerle beraber şeffaf plaklarla biz dişlerimizi daha hızlı, daha konforlu ve gözükmeden düzeltebiliyoruz.
En önemlisi de bu değil mi? Estetik olarak hani dışarıdan bir tel görünümü olmasın ama yine de tedavi sürecim başlasın diyenler için çok avantajlı bir tedavi yöntemi gibi.
Evet, gerçekten çok avantajlı. Önemli bir işimiz var, düğünümüz var, toplantımız var. Burada o tellerin gözükmesini istemeyebiliriz. O telleri de yapıştırdığımız zaman çıkartamıyoruz. Hastalarımız işte evleneceğiz, düğünümüz var. Tellerimizle beraber düğün yapmak istemiyoruz, çıkartmak istiyoruz dedikleri zaman biz hep şu espriyi yapıyorduk.
Telli duvaklı gelin olursun.
Telli duvaklı, evet, telli duvaklı gelin olursunuz ama insanın en özel gününde, en mutlu gününde o tellerle beraber olmuyor. Tabii şimdi şeffaf plak daha bu konuda iyi. İstediğimiz zaman çıkartabiliyoruz. Bir toplantımız var, düğünümüz var, gidebiliyoruz. Yemek yerken çok büyük bir özgürlük, istediğimizi yiyip içebiliyoruz. Çünkü tellerle istediğimizi yiyip içemiyoruz. İşte sert gıdalar yenmeyecek, çekirdekli, işte erik, kiraz gibi asitli içecekler içilmeyecek gibi bir diyet listesi var. Ama şeffaf plaklarda bunlar yok. Çıkartıp istediğimizi yiyip içebiliyoruz. En önemlisi ne biliyor musunuz? Şeffaf plaklar çok hızlı dişleri düzeltiyor. Tel tedavisi belki takanlar bilirler 2 sene, 3 sene, 4 sene, 5 sene takanı bile biz duyuyoruz ama yani en az 2 sene tel tedavisi normalde yapılıyor. Tabii 2 sene boyunca ağızda kaldığı zaman çürükler oluşuyor. Dişlerin üzerine lekelenmeler oluşuyor. Dişlerde o teller batabiliyor, işte kırılabiliyor, sert bir şey yiyip damağınıza batabiliyor, yara yapabiliyor.
Yara yapabiliyor.
Bir de ağrısı, sızılı olabiliyor. Tabii bu ciddi manada yorucu bir süreç. Hem hasta için hem hekim için. Artık şeffaf plaklarda öyle yok. Süreç çok daha farklı işliyor. Tamamen 3 boyutlu. Dijital ölçüler alıyoruz. Dijital ölçüyü aldıktan sonra bitmiş halini anında gösterebiliyoruz. Gülüşünün fotoğrafını simülasyon yapıyoruz. Hatta artık video çekiyoruz. Bitmiş halini videolu olarak da simülasyon yapay zeka aracılığıyla gösterebiliyor.
Evet, bu da çok güzel bir gelişme. Hani tedavinin sonucunu ekranlardan takip edebiliyorsunuz.
Evet, ekranlardan takip edebildiğimiz gibi bizim ne zaman biteceği belli. En önemli şey de bu. Ne zaman biteceği belli. Yani hani tel tedavisi 2 sene sürüyorsa zaten çok daha hızlı dedik.
Evet.
Belki bir 5-6 ayda bitiyor. Ve biteceği tarihi biliyorsunuz. 2 ay sonra nasıl olacak görüyorsunuz. Çok hızlı düzeliyor. Fotoğraf çekerken çıkartmanıza gerek olmuyor ya da kötü bir görüntü olmuyor. İşte sosyal ortamlarda arkadaşlarınızla bir yerle bir şeyler içmeye gittiniz, işte tellerim gözükmeyecek vesaire gibi gözükecek gibi böyle bir endişeye kapılmanıza, estetik kaygısı yok.
Estetik kaygılar olmadan.
Ve hızlı bir düzeltim sağlıyor. Dişleri çürütmüyor. Ağrısızı olmuyor. Tabii çok büyük bir avantaj. Onun için artık biz genellikle %90 itibariyle biz şeffaf plakları teller yerine tercih eder olduk günümüzde.
Evet, çok güzel bir gelişme, özellikle de dişinde çapraşıklık, bozukluk veya işte açıklıklar olanlar için.
Evet.
Bir de tabii günümüzün stresli yaşam koşulları mı diyelim artık, sebebi ne bilemiyoruz.
Hı hı.
Diş sıkma problemi var. Ben de mesela dün gece 4 saat uyudum ve şu kısmım ağrıyor.
Hı hı.
Niye bir uyandım böyle çenem kilitlenmiş gibi.
Hı hı.
Niye sabah erken kalkacağım kaygısıyla kendimi kasmışım. Peki bu nasıl düzeltilebilir hocam? Bir hastanız olarak soruyorum.
Şimdi ilk önce diş sıkmanın sebebini belirlememiz gerekiyor. Çağımızda stres çok büyük bir faktör. Ama her stresi olan insana diş sıkmıyor.
<laughs> Doğru.
O zaman peki niye biz dişimizi sıkıyoruz?
Neye sabrediyoruz?
Bu tamamen ortopedik olarak kapanış bozukluğunun sebebi. Yani ısırdığımız zaman bir taraf erken basıyor, bir taraf geç basıyorsa o zaman biz bunu sıkarak dengelemeye çalışıyoruz. Ben hep şu örneği veriyorum. Bir ayağınıza topuklu ayakkabı giyin, bir ayağınıza düz topuk giyin. Yürümeye başlayın. Yıllar yılı yürümeye çalıştığınız zaman zaten eklemler de bozuluyor. Ama ilk yapmaya çalıştığınız şey o yüksek topuğu kırmak isteyeceksiniz. Niye? Çünkü daha dengeli basmak isteyeceksiniz. Vücut da diş sıkarak aslında oradaki bir yükseklik varsa yüksek bir dolgu yaptırmış olabilirsiniz. Yüksek bir protez yaptırmış olabilirsiniz. Veya bir diş çektirmiş olabilirsiniz. Dişleriniz kaymış olabilir. Bir taraf daha yüksek basıyor olabilir. Alt çene kemiği tek bir eklem kapanırken ikisi birbirine bağlı olduğu için şu şekilde bir hareket yapıyor. İlk basan yer daha sonra diğer basan yere sebep oluyor ve bu işte eklemlerde fazla yüke sebep oluyor. Çiğnemede sıkıntıya sebep oluyor. Vücut otomatikman bunu dengelemek isteyecek. Yani bu diş sıkarak onu normale getirmeye çalışacağımız için biz diş sıkıyoruz. Diş sıkmanın esas sebebi ortopedik instabilite. Yani ortopedik kapanış bozukluğu ve ortopedik düzgün eşit basmamamız.
Bu hem gece hem gündüz diş sıkmasından mı bahsediyoruz?
Evet, gündüz de sıkabilirsiniz. Tabii evet, biraz da stresli olursanız bu bunu tetikler.
Farkında olmadan.
Daha fazla sıkmaya çalışırsınız. Evet, stres belli bir yere kadar kaynağı ama bu her stresli insana diş sıkmadığı için yani bizim esas sebebimiz ortopedik olarak ısırdığımızdan eşit basmamak. Peki nasıl tedavi edeceğiz biz bunu? Ortopedik olarak yani bir çene ortopedisi uzmanı, bir ortodonti uzmanı Biz hastamız geliyor, işte bir üç boyutlu olarak bir tarama yapıyoruz. Erken neresi basıyor? Erken temas noktalarına bakıyoruz ilk önce. İlk önce o erken temas noktalarına, belki ufacık böyle bir oklüzyonu dengelediğimiz zaman hiçbir şey kalmayabiliyor. Belki bir dakikalık bir iş olabiliyor. Bütün baş ağrıları, boyun ağrıları, eklem ağrıları hepsi gidebiliyor.
Değil mi?
Ama bazen de köprüler yenilenmesi gerekiyor veya bir ortodontik olarak işte şeffaf plaklarla biz ona milimetrik olarak dişlerin kapanmasını aynı bir arabada nasıl rot balansını ayarlarsınız eşit gitmesini sağlar. Biz onu milimetrik olarak eşit ısıracak şekilde sağ ve solu dengeliyoruz.
Hocam peki kişi çene sıktığını ya da diş sıktığını nasıl anlayabilir? Yani belirtisi var mı? Mesela baş ağrıları dedik, boyun ağrıları dedik.
Evet.
Bunlar başlıca belirtiler midir yoksa farklı belirtiler de var mı?
Diş sıkan hastalarımızın yüzü tamamen değişiyor.
Daha böyle dikdörtgen oluyor değil mi?
Daha bu şu masater dediğimiz bu kaslar böyle tombul oluyor. Nasıl body yapmış birisini gördüğünüz zaman evet bu kas yapmış dersiniz, görürsünüz, anlarsınız, spor yapıyor dersiniz.
Ben 6 ay önce yaptırdım ama yavaş yavaş sanki yine toplanıyor gibi hissediyorum. Bilyalar varmış gibi.
Evet, yani burası böyle şöyle yüzünüz kare olduğu zaman, maskülen olduğu zaman bayanlarda özellikle daha feminen görüntüden maskülen görüntüyor, daha erkeksi bir görüntü oluyor.
Değil mi?
Bir de burada temporalde de bir sıkma kasımız var. Burada sıktığı zaman o zaman tam bir kare yüz oluyor. Aynaya baktığınız zaman ilk önce yüzünüz kare hale gelmiş mi ya da böyle yüzünüz genişlemiş mi? İlk başta ona bakın. Eğer ki yüzünüz genişlemişse mutlaka bunun tedavisini almamız gerekiyor. İşte toksin tedavileri yapılabiliyor. Kasları bir takım toksinlerle, botulinum toksin tedavileriyle bir miktar gevşetebiliyoruz. Bir miktar işte bir 6 ay geçici bir süre orayı küçültüyor. Ama bunu düzgün kapanışa getirmediğiniz zaman yine sıkmaya devam ediyorsunuz. Onun için mutlaka bu diş sıkmanın tedavisi ortopedik çene kapanışıyla mümkün.
Mümkün. Peki hocam hazır çeneden bahsederken çene eklemi ağrılarını nasıl tedavi ederiz? Eğer tedavi edilmezse ne gibi sorunlara yol açar?
Evet, şimdi bu çene eklemi ağrıları da yıllar yılı, biraz önce bahsettim. Bir ayağınıza topuklu ayakkabı giydiniz, bir ayağınıza düz topuk giydiniz. Yıllar yılı o şekilde yürüdüğünüzü düşünün. Belli bir süre sonra ne diz ekleminiz kalır, ne kalça ekleminiz kalır, ne bel ekleminiz kalır. Ağrılardan artık yürüyemez hale gelirsiniz. Bir taraf erken basıyor, bir taraf geç basıyor. Ortopedik olarak stabil bir kapanışınız yok. Diş de sıkıyorsunuz. O zaman belli bir süre, uzun bir süre bu şekilde devam ettiği zaman çene eklemleri yıpranıyor ve harap oluyor. Ve bu şekilde yıpranan ve harap olan eklemler tekrar yeniden de rejenere olmuyor. Yani tamir olmuyor.
Onun için biz yine bunun tedavisi de ortopedik olarak stabilite. Biz düzgün bir kapanışa getirmeye çalışıyoruz. Ve bunu nasıl anlıyoruz? Bazen hastalarımız diyor ki geçmeyen bir baş ağrım var. Geçmeyen bir boyun ağrım var. Geçmeyen bir sırt ağrım var. Ve doktor doktor dolaştım ve bu ağrıların ben yani hani neden olduğunu bilemediler ama bir türlü başım, boynum, sırtım ağrısından kurtulamadım. Sonra bakıyoruz ki hastamız diş sıkıyor, ciddi eklem problemleri var. Eklemlere diş sıktığı için fazla yük biniyor ve buradaki yük binmeyle beraber sürekli bir tarafı kullanmayla beraber ya da ısırdığı zaman o zaman duruşu bile değişiyor. İnsanın postürü değişiyor, duruşu değişiyor, sırt, omur, bütün omurgası düzeni değişiyor. Onun için ortopedik olarak stabil bir kapanışa sahip olduğu zaman bütün baş ağrıları geçiyor, eklem ağrıları geçiyor, bütün yüzündeki ağrılar geçiyor ve çok rahat yemek yemeye başlıyor hastalarımız.
Evet hocam, ben horlama apareyi ile ilgili de sizden bir detay almak isterim.
Evet. Şimdi şöyle, horlama artık belli bir yaşın üzerinde çok yaygın bir hastalık. Hemen hemen toplumun çoğunda horlama problemleri oluyor. Peki bu horlama problemlerini biz nasıl geçireceğiz? Yani diş hekimliğinde biz artık horlama aparatları yapıyoruz. Ve çok basit yapılan aparatlar bunlar. Alt çenemizi birazcık daha önde konumlandırıp uyuduğumuz zaman bizim horlamayla oluşan uyku apnesi, uykuda ölüm riski, özellikle kardiyak problemi olan hastalarda çok çok önemli. Uykuda ölümler, kardiyak problemli, şeker hastalığı problemi, tansiyon hastaları probleminde bu ciddi manada gece uyurken dinlenemiyoruz. Çünkü nefes alamıyoruz. Bu nefes almayı bizim sağlamamız gerekiyor. Ya işte CPAP gibi basınçlı uyku apnesi cihazları veya uyku apareyleri yapıyoruz. Tabii o CPAP'ları, o aparatları kullanmak oldukça zor olduğu için uyku apareyleri bu konuda çok endike ve son derecede faydalı. Yapılan son araştırmalarda CPAP'tan daha etkili olduğu da anlaşılmış. Onun için biz bunu yoğun olarak tavsiye ediyoruz. Bu uyku aparatını taktığımız zaman sabah bir kere dinç kalkıyoruz. Günümüz daha iyi geçiyor çünkü yorgun kalkmıyoruz. Nefes alamadığımız zaman sabah dayak yemiş gibi kalkıyoruz. Ama nefes aldığımız zaman vücudumuz da yenilenmiş oluyor. Şeker, kalp, tansiyon gibi hastalıkların oluşumu da azalıyor.
Dentapolitan.
Gülüşünüzü önemsiyoruz.